Sınırda halkının özgürlüğünü ve bağımsızlığını savunan Kürt, Ermeni, Alevi, Ezidi, Şii, Arap kadınlar ve Gezi isyanında kaybettiğimiz canlar için hepinizi bir dakika boyunca ayakta alkışlamaya davet ediyorum. Alkışlarımız şimdi, alkışlarımız, zılgıtlarımız şimdi daha yüksek olsun. Kobane için, Kobaneli kadınlar için. Alkışlarımız Rojava için. Kız Kardeşliğin köprüsünü kurmak adına dört bir yandan gelen, mücadelenin öznesi olan kadınlar, hoş geldiniz.
Rojava'ya, Kobane'ye, Orta Doğu'nun dört bir tarafında direnen kadınlara selam göndermek istiyorum.
Sekizi de bizim çocuğumuz. Biz buraya çocuklarımızın için geldik. Bütün annelere duyurmak için geldik. Anneler, biz nasıl sokağa çıktıysak siz de çıkın sokaklara. Hiç eksik kalmayın. Yarın torunlarımız çıkacak, sizden hesap soracak. Anne bu abilerimiz ne olduydu, babaanne ne olduydu diye. Durmayacak. Tayyip'i ancak böyle yıkacak.
Kurdî biştexlim. Ez ji berê hemî tişta va xwîçk û dayikên hatî ez hemiya xêrhatina we tim ser sera ser çava hemiya hemêz dikim.
الوضع العسكري مين القوى المسيطرة بسوريا حاليا. في عنا الخريطة هاي، رح تشوفوا اللون.
Akkapı Direniş Komitesi olarak Gezi sürecinde bir araya gelen insanlarız ve birlikte mücadele ederken örgütlenen insanlarız. Aslında birbirimizi örgütleyen insanlarız demek daha doğru olacak. Çünkü bir araya geldikten sonra sokakta tesadüfen birbirini mahalleden tanıyan insanlarken yoldaş olmaya başladık.
Böylesi anlamlı bir etkinliğe omuz veren tüm e, hemcinslerimi ve halk evi kadınlarını da kutluyorum. Yürekten tebrik ediyorum.
Sonra kamuya taşıdı. Şimdi de liselere, hatta ortaokullara kadar indirdi bunu.
Küçük savaşçıklar var. İstanbul'da da IŞİD var mesela. İstanbul Üniversitesi'nde var, Fatih'te var. Ee, özellikle Kürtlerin yoğun yaşadığı, Alevilerin ve muhafazakar alt sınıfın olduğu yani yoksul mahallelerde var IŞİD.
Kadınlar mektup yollamışlardı. Onu okumuşuzdur muhtemelen. Ve kadınlar bizi de bombalayın, bizi de bu tecavüz eden erkeklerden, askerlerden kurtarın demişlerdi. Şimdi e, dün Rojava'da, bir önceki gün neyse Rojava'da da dört kadın IŞİD'in eline düşmemek için kendilerini bombaladılar.
Şöyle bir bakıyorum önüme, Mamak'ta Tuzluçayır'da örgütleyenler. Şöyle bir bakıyorum Karadeniz'de kentsel alanları, suyu, dereleri kurtarmak için mücadele eden kadınlar. Hepimiz bir aradayız. Evet, Antakya'da bir başka, bir başka sıcaklık var. Antakya Suriye meselesini, Irak meselesini bir başka yaşıyor. Kadınların birlikteliğini, dayanışmasını ve mücadelesini yükseltmek için kararlı olacağız.
Ülkemizde ve hemen yanımızda, sınırlarımızda erkek egemen zihniyetin oluşturduğu politikaların bedelini ödeyen tüm kadın kardeşlerimizi de ve onlar için dayanışma amacıyla bir araya gelen sizleri de en güzel duygularla selamlıyorum değerli arkadaşlarım.
Evet, bugün Antakya'dayız. Toplantının başından beri neden Antakya'da Halkevci Kadınlar savaşın bu evresinde böylesi bir toplantı gerçekleştirdiler? Hep birlikte bunu merak eden kadınlar var. Bir kez daha yineleyelim. Antakya bundan sonra kadınların savaşa karşı yükselteceği kadın cephesinin yeridir. Ve burada Antakyalı kadınlar başta olmak üzere bu cepheyi büyütmek için Türkiye'nin dört bir yanından gelen halkevci kadınlar bu sözle bu salondan ayrılacaklar.
Akadar Kadın Faaliyeti olarak herkese merhaba arkadaşlar.
نسوان الأزيدية، مرحبا يا نسوان السورية، مرحبا يا نسوان الكردية العربية، مرحبا مرحبا يا نسوان الحرية، أهلا وسهلا فيكم.
Biraz önce e, IŞİD'in attığı mermilerin düştüğü Suruç'un bir köyünde e, bir ölü ve e, onlarca yaralının olduğu söyleniyor.
Orta Doğu, Orta Doğu diye bahsettiğimiz şey, e, sınır sınır diye bahsettiğimiz şey aslında şu an burası.
Bütün kadınların e, önce bir şeyle yüzleşmesi gerekiyor. Kendi gücünün farkında olmadığı sürece ve yanı başındaki kız kardeşinden ayrı durduğu sürece korktuğu, titreyerek izlediği bütün o felaketlerin dalga dalga büyüyerek üzerine geldiğini görmek zorundadır.